Bismillah. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Benim öyle kullarım vardır ki ne alışveriş ne de yaptıkları ticaret, işleri, güçleri onu Allah'ı zikretmekten alıkoyar. Ve ikamis salati ve itaiz zekat. Namazlarını kılarlar, zekat ve hayır hasenatlarını yaparlar ama işlerini, güçlerini, ticaretlerini, alışverişlerini de en doğru şekilde yaparlar. Yahafune yevmen tetekallabu fihil kulubu vel absar. Çünkü yani gözlerin ve gönüllerin korkacağı, hesaba çekileceği bir günü bilirler. Yani yaptıkları her işten hesaba çekileceklerini bilirler. Onun şuurundadırlar. Peki niye hem işlerini sağlam yaparlar, hem ibadetlerini güzel yaparlar, hem Allah'a karşı vazifelerini yaparlar, hem de kullara karşı, mahlukata karşı, fakire fukaraya karşı vazifelerini yaparlar? لِيَجْزِيَهُمُ اللّٰهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا. Allahu Teala bu dünyada onlara verdiği nimetlerin daha güzelini ahirette versin diye. Ahireti, ebedi hayata gönül vermişlerdir. Çünkü dünya geçici. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ne buyuruyor? İnni la uhibbul afilin. Ben geçici olanı sevmem. İnni veccehtu vecihe lillezî fataras semavati vel arda hanifa. Ben gönlümü, gözümü semavatı ve arzı yaratan ve her şeyin sahibi Allah'a verdim. Ya. Kullu şeyin halikun illa vecheh. Çünkü her şey yok olacak. Allahu Teala bakidir. Vallahu yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Çünkü Allahu Teala dilediğini hesapsız rızıklandırır. Ve lillahi mulkus semavati vel ard ve lillahi hazainus semavati vel ard. Çünkü kainatın sahibi Allah, hazinelerin sahibi Allah. Vellezine keferu a'maluhum keserabin biqi'ah. Ama inkar edenlerin, nankörlerin ameli ise bir vadideki seraba benzer. Serap. Yahsebuhumu'z-zam'anu ma'a. Yani susamış bir insan onu görünce su zanneder. Hatta izâ câehu lem yecidhu şey'en. Ama biraz koşar yanına yaklaşırsa bakar hiçbir şey yok. Demek ki Allah'a iman etmeyen, Allah rızası için iş yapmayan insanın ameli seraba benziyor yani. Dışı var, içi yok. Görüntü var, hakikatte hiçbir şeye yaramaz. Yani cilalamış, süslemiş, öyle değil mi?
Muhterem kardeşlerim, serap gibidir yani. Yanına vardığı zaman hiçbir şey olmaz. Ve vecedallâhe indehu. İşte oraya gidince onun serap olduğunu, su olmadığını anlar ama hakikatle karşılaşır. Cenab-ı Hakk'ın hakikatiyle, vecihiyle, Cenab-ı Hakk'ın koyduğu hakikatlerle karşılaşır ama bir faide bahşeder mi heyhat, vaktinde edilmeyen nedamet. Yahut da şöyle buyuruyor Cenab-ı Ev ke zulümatin fi bahrin lucciyin yagşahu mevcun min fevkihi mevcun min fevkihi sahab. Zulümatun ba'duha fevka ba'd. İza ahrace yedehu lem yeket yaraha. Sadakallahu aleyhi. Yahut da böyle zulümet üzerine zulmet, karanlık içinde karanlık olan böyle denize benzer. Muhterem kardeşlerim, deniz derinliğine indikçe denizin ışığı azalır ve karanlıklar içerisinde kalırsınız. Aynen yani münkirin ameli, münkirin halini Cenab-ı Hak denizin derinliklerine dalmış bir insana benzetiyor. Hatta izâ ahrace yedehu lem yeket yaraha. Yani elini bile göremez, kendini bilmez, ne yaptığını bilmez, hakikati bilmez, nefsini bilmez, haddini bilmez. Yani eli nerede, öyle gönlü nerede, helalda mı haramda mı, eli kârda mı, zararda mı bilmez diyor Cenab-ı Hak. İnkar eden. Niye? Çünkü وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللّٰهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ. Yani ışığın, hakkın, hakikatin, nurun kaynağı Allah'tır. Allah'tan nurunu almayan nereden ışığı bulacak? Allahu Teala birine ışığı vermemişse, nuru vermemişse o karanlık içerisinde bocalar durur, kendini de bilmez. Muhterem kardeşlerim, onun için bakınız Yüce Rabbimiz şöyle devam ediyor. Bismillah. Elem tera ennallâhe yusebbihu lehu men fis semavati vel ard. Görmüyor musunuz? Yani şöyle bir etrafınıza bakın. Semavatta ve arzda ne varsa hepsi Allah'ı zikrediyor. Bütün kainatta, bütün mahlukat Allah'a olan vazifelerini harfiyen yerine getiriyor. Vazifesini yapıyor. Ve tayru saffat, o gökyüzünde uçan kuşlar niye saf saf, öyle karışık uçmuyor? Saf halinde. Öyle bazen göçmen kuşlar görürsünüz böyle. Başta birisi, diğerleri onu takip eder. Hepsi demek ki disiplinli, kurallı, vazifesini biliyor, haddini biliyor, hududunu biliyor, saygı içerisinde. Ve tayru saffatin kullun kad alime salatehu ve tesbihahu. Bütün o kuşlar hem namazı var hem de tesbihi var. Onların kendine göre hepsi namazını da biliyor, haddini de biliyor, tesbihini de biliyor. Vallahu alimun bima yef'alun. Ve Allahu Teala da onların ne yaptığını çok iyi biliyor. Velillahi mulkus semavati vel ard ve ilallahil masir. Çünkü Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak buyuruyor, mülk Allah'ındır ve hepiniz bütün Allah'ın huzurunda toplanacaksınız. Elem tera ennallaha yüzci sehaben, görmüyor musunuz? Allahu Teala o gökteki bulutları nasıl sevk ediyor? Nasıl böyle yavaş yavaş birbirine doğru yaklaştırıyor, itiyor. Sümme yuellifu beynehu. Sonra aralarını telif ediyor. Buluşturuyor o bulutları gökyüzünde. Sümme yec'aluhu rukamen. Sonra da böyle üst üste yığıyor dağlar gibi. Feteral vedqa yahrucu min hilalihi. Ondan sonra bakıyorsun ki o dağlar gibi birikmiş bulutların arasından tane tane yağmuru indiriyor Cenab-ı Hak. Böyle inci taneleri gibi indiriyor. Kullarımın mahsulü zarar görmesin, kullarıma zarar olmasın diye. Ve yunezzilu mines-semâi min cibalin fîhâ min beradin. Bazen böyle o dağlar gibi birikmiş bulutlardan Allahu Teala dolu yağdırıyor, dolu. Feyusibu bihi men yeşâ'u ve yasrifuhu ammen yeşâ. Bazısına isabet ediyor, ekini, tarlası, bitkisi mahvolup gidiyor. Bazısını koruyor, bazısına isabet ediyor, mahvoluyor. Demek ki bunları ölçen, biçen, rızkı temin eden gökte adeta, yani gök ehli dediğimiz melekler yağmuru nereye yağdıracağını, doluyu nereye yağdıracağını, nereye rüzgar, nereye fırtına vereceğini hepsi Allahu Teala'nın ilmi dahilinde ve meleklerin kontrolünde. Kainatta hiçbir kontrolsüzlük yok. İnne fî zâlike le'ibreten liulil ebsar. Muhakkak ki bunlarda basiret sahipleri için büyük dersler vardır, ibretler vardır. Cenab-ı Hak kendisini bilmeyi, Resulünün izinden gitmeyi cümlemize nasip eylesin. Hepinize saygılar sunuyorum.